Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu bağlama perde ayarlama tablosu. İnternetten bağlama perde ayarlama diye arattırdığımızda daha önce de bahsettiğim MEGEP modüllerinden perde ayarlama ile ilgili böyle bir PDF sayfası çıkıyor karşımıza. Burada örnek tablolar ve hesaplama şekliyle alakalı bilgileri bulabilirsiniz. Faydalı bilgiler var. Daha sonra çalgıcı bayethost18.com sitesi üzerinden yapılmış bir tablomuz var. Burada tel boyunu girdiğimizde bize uzun sap için perde yerlerini veren bir tablomuz. Daha sonra Atilla Saraloğlu tarafından hazırlanmış bir sayfamız var. Burada da tekne boyunu girip perde aralıklarını hesapladığımız bir tablomuz var. Sonrasında 2009 yılında yapılmış bir program var. Yüklenmiş. Ben programı indirdim, çalıştırdım. Fakat hesaplamaları çok sağlıklı gelmediği için bunu geçiyorum. Hepimizin aşina olduğu, herkesin bildiği türküler.com üzerinden yapılmış bir tablo var. Ben kendi tablomu hazırlarken çok faydalandım. Çok faydalı bir çalışma. Kullanmanızı tavsiye ederim. Son olarak da bağlamacı.com. Burada da kısa sap ve uzun sap tercihlerine göre tel boyunu girdiğimizde bize perde yerlerini hesaplayan bir tablo. Ben kendi tablomu yaparken de çok faydalandım. Güzel bir çalışma. Bir de atölyelerde ustalarımızın kullandığı şu şekilde yapılmış tel boyu ve tekne boyuna göre belli aralıklarla giden çalışmalar var. Yoğun olarak atölyelerde hala kullanılan bir tablo. Bütün bunların sonucunda ben kendimce bir çalışma yaptım. Atölyemde kullanmak üzere. Daha doğrusu telefonuma yükleyip telefonumda internet olmayan ortamlarda kolay hesaplama yapmak için hazırladığım bir Excel tablosu. Biraz muhasebeci olmanın da verdiği avantajla bir çalışma yaptım. Birinci sekmemiz Tekne boyundan tel boyuna ulaştığımız çalışmamız. Burada tekne boyumuzu giriyoruz ve eşiği koyacağımız yeri seçiyoruz. 4'te 1 veya 5'te 1 tercihine göre bize köprü eşik mesafesini, sap boyunu ve tel boyunu hesaplayan, sonrasında da sabit çarpanımızla çarpıp perde yerlerini sıralayan bir tablo. Köprüden, cetveli köprüden sıfırladığımızda eşiğe doğru olan mesafeye göre yapılmış hesaplama ve cetvelin sıfır noktasını üst eşiğe koyduğumuzda köprüye doğru perde aralıklarını hesaplayan bir tablomuz var. Aynı şekilde uzun sap içinde bir tablomuz var burada. Burada da yine köprü eşik mesafesini 4'te 1 ya da 5'te 1 olarak seçebiliyoruz. Ve yine aynı şekilde köprüden eşiğe ya da eşikten köprüye şeklinde sıralamasını hesaplayabiliyoruz. İkinci tablomuz sap boyundan, yani sap boyunu bildiğimiz bir bağlamadan tel boyuna ulaşıp sonrasında da bu tel boyuna göre eşiğimizi ve perdelerimizi yerleştirdiğimiz bir tablo. Son olarak tel boyundan perde aralıklarını hesaplayan tablomuz. Burada da tel boyunu bildiğimiz bir bağlamamızın tel boyunu girdiğimizde yine sabit çarpanımızla çarpıp bize köprüden ya da üst eşikten olan mesafeleri veren bir tablomuz. Artı olarak bu tabloya nokta sedef kullanmak isteyen arkadaşlarla ilgili nokta sedefi işaretleyecekleri noktaları da hesaplayan bir tablo. Aynı şekilde uzun sap içinde tel boyunu bildiğimiz bir uzun sap içinde perde aralıklarını hesaplayan tablomuz. Yine nokta sedef, yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarıya nokta sedef yerlerinde belirleyen bir tablomuz. Bu tabloyu Google Drive üzerinden paylaşacağım arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlar oradan indirip bilgisayarlarına ya da cep telefonlarına indirip kullanabilirler. Kullanırken Formüllerin bozulmasını engellemek için şifre koydum. Şu anda şu şekliyle sadece mavi alanlara veri girebiliyorsunuz. Diğer alanlara müdahale edemiyorsunuz arkadaşlar. Fakat onun için de bir çözümümüz var. Sayfa korumasını kaldır deyip şifre olarak da 1234 girdiğinizde sayfa üzerindeki tüm korumayı kaldırıp formülleri görebilir. Formüller üzerinde değişiklik yapıp kendinize uyarlayabilirsiniz. Katkılarından dolayı Engin Hocama ve Mustafa Karataş ustama ayrıca teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.